Baba, birazdan bizim çocuklar gelecek de.
Ne yapayım oğlum, bütün zirzoplar toplanıyorsanız bana.
Vallahi hiçbir şey hazırlayamam. Ne varsa yersiniz.
Oo kankam, hoş geldin.
Selam bacım, ne haber? Ne haber kanka? Eviniz çok kral ha.
Yavrum hoş geldiniz. Şöyle birer kanepeyle başlayalım.
Elinize sağlık.
Orhan amcanızın stand-up'ını izlemek üzere sizi salona doğru alayım ben. Buyurun.
Kanka, Nazan teyze çok kral kadın ya. Oo gençler, ne haber? Hoş geldiniz. <laughs> Ercan, bir yorgun görünüyorsun oğlum ya. Hayırdır? Kamyonumu devirdin dün gece. <laughs> Bizim Burak'a da çok yaparım bu espriyi ama ona kamyon demem. Scooter'ımı devirdin derim.
Evet, ara sıcaklarla devam edelim çocuklar. Gösteri bitince yemeğe geçeriz. Alın bakalım.
Hadi haberleşiriz beyler, kendinize iyi bakın. Baba, sevdim bayağı bizim çocukları.
Ben de seveceğim oğlum. Benim arkadaşım sen benim.
Anne, sigara böreği kaldı mı?
Orada duruyor, git kendin ye.
Üvey miyim lan ben?
Ben.